Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Beşiktaş Fenerbahçe maçı öncesi değerlendirme yapacağız. Öncelikle arkadaşlar Fenerbahçe'nin ev sahibi Fenerbahçe'nin on birini aktaralım. Kalede Altay başlayacak. Savunmada Lemos, Tisserand ikilisi, sağ bek Gökhan, sol bek Filip Novak. Orta sahada Luis Gustavo, sağ kanat Dimitris Pelkas, sol kanat Diego Perotti ve orta forvet arkasında da arkadaşlar Jose Sosa ve Ozan Tufan ve en uçta Papiss Cisse olacak. Ev sahibinin on biri bu şekilde arkadaşlar. Ve şimdi e, konuk ekip Beşiktaş'ın on biri de Utku kalede olacak. Kalede başlayacak genç kaleci Utku. Sağ bek Rozier arkadaşlar, sol bekte Rıdvan. Savunmanın göbeğinde Necip Montero ikilisi bozmadı bu ikiliyi Başakşehir maçında ikili, bu ikili iyi oynadı gözlemledi Sergen Hoca ve bu ikiliyi bozmadı maç öncesi arkadaşlar. Ee, onların önünde, savunmanın önünde Joseph, sağ bek, sağ kanat özür diliyorum arkadaşlar. Sağ kanatta Rachid Ghezzal, sol kanatta Kyle Larin, forvet arkasında Atiba Hutchinson ve Bernard Mensah, forvette Vincent Aboubakar arkadaşlar. Ma- maç Kadıköy'de Ülker Stadyumunda saat on dokuzda başlayacak arkadaşlar. BEIN Sports H D My bir ekranlarından maç maçı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Videolarıma like atmayı unutmayın. Abone olmayı da, kanalıma da abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bu maç öncesi görüşürüz.